Sevgili izleyiciler, bugünkü konumuz estetik. Sağlığım için her şeyde bu bölümde meme estetiğinden kök hücreyle anti-aging uygulamalarına ve annelere doğum sonrasında yapılan estetik yöntemlere kadar pek çok konuyu konuşacağız. Bu konuda bize Acıbadem Altunizade Hastanesi Estetik Plastik ve Rekonstrüktif Cerrahi bölümünden aynı zamanda Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Doktor Çiğdem Karadağ bilgi verecek. Biz birazdan sohbetimize başlayacağız. Ancak özellikle kadınları ilgilendiren estetik uygulamalar, tabii anti-aging uygulamalarında kök hücreyle gerçekleştirilen yöntemler sadece kadınları değil erkekleri de ilgilendiriyor. Ekran başına bekliyoruz. Şu an sorularınız için iletişim bilgilerimiz ekranlarımıza geliyor. Aslında en çok estetik cerrahide talep gören konulardan, ilgi çeken konulardan biri meme estetiği. Ben öncelikle iri meme konusuna değinmenizi rica edeceğim. Büyük bir meme kadınlar için sadece estetik sorun mudur? Yoksa başka sağlık problemlerini de beraberinde getirir mi?
Çok güzel bir soru gerçekten. Büyük meme sadece kesinlikle estetik bir sorun değil. Aynı zamanda hem hastanın psikolojisini bozan, çünkü istediği gibi kıyafeti giyemez bu hastalar. Ve ciddi bedende fizyolojik olarak sıkıntı yaratan aslında bir şikayet.
Hı hı.
Çünkü bu tarz hastalarımızda omuz ağrıları, sırt ağrıları, boyun ağrıları, hatta boyun fıtığına yol açan çok iri memeler olabiliyor. Yine bu iri memeyi taşıyamadığı için sütyen askılarının baskısına bağlı omuzda ciddi sütyen askısı izleri ya da hijyenik problemler, meme altlarında hijyenik problemler, mantar ya da dermatit gibi alerjik problemlere yol açabiliyor. Tipiktir. Bu hastalar bize ilk başta muayeneye gelirken hafif kambur bir şekilde gelirler ve bir de sosyal hayatlarında ciddi sıkıntıya yol açıyor. İstedikleri kıyafeti alamıyorlar. Bir de memeyi saklamak için hastalar hafif kambur pozisyonda ve kollarını öne doğru eğerek saklamak istiyorlar. Bu hastalar bu şekilde kliniğe tipik olarak gelirler fakat ameliyattan sonra dimdik kendilerine özgüvenleri gelir. Hem o ağırlıktan kurtulmuş olur ve dimdik bir şekilde ameliyat sonrasında dimdik şekilde odadan içeri girerler. Bu istisnasız her hastamda böyle olmuştur. Tabii ağırlığın türüne göre de bu <laughs> eğilme değişmektedir ne yazık ki.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla ben bu hastaları aslında estetik ikinci planda olarak görüyorum. Yani bu hastalar aslında gerçekten ameliyat edilmesi gereken hastalar.
Bu hastalarda ben şeyi de sorguluyorum. Yani eğer hasta bir emzirme dönemine girecekse ya da çocuk düşünüyorsa bundan sonra biz bunu planlayalım diye öneride bulunuyorum. Çünkü bir emzirme olayı ya da hamile kalma olayı yine memede bir deformasyona yol açacak, bir sarkmaya yol açacağı için biz 2-2 iş yapılmamış olsun, sonrasında bir toparlamaya girelim diyorum. Hatta hastaların eşlerine şunu söylüyorum, lütfen diyorum, yani siz boynunuza 1 litre, birer litre, birer litre bir su şişesi bağlayın, ne kadar durabileceksiniz diyorum. Bu şekilde empati yapmalarını sağlıyorum. Çünkü bazen bazı eşler tabii ki estetik açıdan görüyorlar ama aslında ciddi fonksiyonel problemlere de yol açtığı için bunu göz ardı edebiliyorlar.
Memenin küçültülmesi operasyonu için bir yaş sınırı var mı peki? Bu konuda özellikle çok gençlerden de talep geliyordur herhalde.
Tabii yaş sınırı tabii ki var. Yani hastanın bir 18 yaşını geçmesini istiyoruz. Çünkü meme gelişimini tamamlamasını istiyoruz biz bu. Yani bir 18-19 yaşında eğer memesi çok büyük değilse de ben öneride bulunmuyorum açıkçası. Ama bazen hipertrofik memeler oluyor. Yani çok ciddi büyük, bu farklı bir şey. Yani normal bir meme büyüklüğünden daha farklı bir şey, genetik kaynaklı bir şey. O hipertrofik memelerde o zaman ameliyatı öneriyorum ama değilse hastaya diyorum ki yani çok büyük değilse, eğer sabredebilirse yani ve ileri dönemde evlenecek, çocuk sahibi olmak istiyorsa biraz sabretmesini istiyorum ama çok büyükse, sabredemiyorsa da o zaman yapacak bir şey yok. Öneride bulunuyorum. Yani 18 yaş diyebiliriz bunun için.
Memenin küçültülmesi ameliyatı nasıl yapılıyor? İz kalıyor mu? Ne kadar süren bir işlem?
Meme küçültme ameliyatı, meme büyütme ameliyatları gibi kısa bir ameliyatlar değil. Burada meme küçültme ameliyatında yaptığınız planlama çok önemli. Çünkü hastanın bir sonraki dönemde meme başının beslenmesini ve hastanın emzirmesini etkileyecek teknikler var. Dolayısıyla benim yaptığım teknikte ben sıklıkla hemen her zaman onu kullanıyorum. Meme başı dolaşımını bozmayacak, hastanın emzirmesinin bozulmayacağı tekniği kullanıyorum. Bu ameliyatlar 3 ile 5 saat arasında değişebiliyor. Çünkü memenin büyüklüğüne göre değişiyor. Burada aslında süreyi olan bizim süreyi alan, yani ameliyat süresini asıl dikişler alıyor. Yani biz estetik dikiş atıyoruz ve bu süre gerçekten biraz uzun sürüyor. Tabii ki iz kalıyor. Yani izsiz hiçbir estetik ameliyat yoktur. Burada önemli olan kabul edilebilir bir izin kalması çok önemli. Onun için de biz elimizden geleni yapıyoruz. Biz elimizden geleni yapıyoruz ama sonraki süreçte hastanın sigara içmesi ya da kullandığı başka ilaçlar ya da güneşe maruz kalması, hastanın kendi genetik yapısı da bu izin belirginliğini gösteriyor, belirliyor açıkçası. Dolayısıyla ilk bir sene diyoruz ki hastalara yani bu ten renginize kavuşacaktır. Ama biz zaten ameliyattan sonra da iz azaltıcı kremler ve özel silikon örtü dediğimiz silikon sheetler öneriyoruz.
Yani işsiz bir ameliyat yok ama zaten hasta, meme küçültme hastaları genelde zaten izi önemsemiyor. Çünkü o belli belirsiz kalıyor. Hem estetik meme aynı zamanda dikleşmiş oluyor. Sadece küçültme yapmıyoruz çünkü.
Evet, evet.
Onu estetik anlamda protezsiz bir şekilde memeyi dikleştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla estetik sonuç elde etmiş oluyor, hem fonksiyonel sonuç elde etmiş oluyor, ağrıdan kurtuluyor, sosyal hayatı tamamıyla değişiyor. Yani kendine olan güveni geliyor. Dolayısıyla iz çok önemli olmuyor.
Aslında memenin küçültülmesi bir yerde kadının daha da zayıf görülmesini sağlıyor ve büyük memeli kadınlar daha da kilolu görülebiliyorlar.
Tabii ki, tabii ki. Tabii, tabii.
Bu konuda da bir destek almış oluyorlar daha estetik ve zayıf görünmelerinde.
Tabii ki.
Biraz da memenin büyütülmesi ameliyatlarına gelelim.
Hı hı. Hı hı.
Bunu nasıl gerçekleştiriyorsunuz? Burada daha çok silikon protezler mi kullanıyorsunuz?
Evet.
Protez seçiminde önem verdiğiniz noktalar neler?
Hı hı. Hı hı.
Biraz bilgi verir misiniz?
Ya meme büyütme ameliyatları da gerçekten, ya meme bir kere kadın için çok önemli. Memenin olmaması kadının kendine olan güvenini azaltıyor.
Hı hı.
Ve evlilik ilişkilerini de ne yazık ki bozuyor. Ben birçok hastamı biliyorum ki meme büyütme ameliyatından sonra evlilikleri düzeliyor ya da bir sonraki ameliyattan sonraki kontrollerine nişanlanmış bir şekilde geliyorlar.
Hı hı.
Meme büyütmede yani plan olarak kas altı, kas üstü, kasları altı, bir de meme dokusu altı olarak 3 plan var. Ve giriş planında memenin altından girilebilir, meme başı çevresinden girilebilir ve koltuk altından girilebilir.
Hı hı.
Benim tercihim memenin altından girme yönünde.
Hı hı.
Yaklaşık bir 4 santimlik bir kesiyle, minik bir kesiyle ve benim tabii hastaya göre bunu tercih ediyorum ama eğer hastanın az da olsa meme dokusu varsa ben kas altına değil, kasın üstünde, kaslarının altına, aslında çok zor bir plandır bu.
Hı hı.
Çünkü kas altı plana koymak çok kolaydır. Ama kas üstü plana koymak, damarlar çok fazla olduğu için kanama kontrolü yaparak gidilmesi gerekir. Teknik olarak hekim için biraz zor bir plandır ama ben onu tercih ediyorum. Çünkü kas altına koyduğumuz zaman animasyon deformitesi dediğimiz ileri dönemde kası hasta, pektoral kas dediğimiz kasını gerdiği zaman, kastığı zaman o zaman protezle oynuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ileri dönemde estetik problemlere yol açabiliyor. Ama hasta dümdüz, hiçbir meme dokusu yok, incecik bir cildi var. O zaman bizim protez ele gelmesin diye o zaman mecburen kas altına koymak zorundayız.
Evet.
Diğer bir önemli husus da sporcularda ya da fitness yapanlarda, pilates hocalarında da kas altına, kasa hiç dokunmadan kas üstüne koyuyorum. Burada meme dokusuna hiç dokunmadığım için, meme dokusu planıyla alakam olmadığı için emzirmeyle ilgili bir problem yaşamıyorum.
Hı hı.
Hastaya diyorum ki yani sizin de şu an evlendikten sonra emzirip emzirmeyeceğinizi bilmiyoruz. Yani bu ameliyatla da aynı şekilde bunu ameliyata bağlamak çok yanlış olur diyorum. Çünkü gerçekten de öyle. Biz çünkü bu ameliyatı yaparken planlamada meme dokusuyla bir ilişkimiz olmuyor. Hiçbir şekilde meme dokusuna, yani daha doğrusu süt kanallarına hiçbir şekilde hasar vermiyoruz.
Hı hı.
Meme protezleri şekil olarak iki farklı şekilde. Yani damla protez oluyor, bir de yani anatomik protez dediğimiz bir de yuvarlak protez oluyor. Bunu hastayla birlikte vücuduna göre bu şeklini planlıyoruz. Meme büyütme ameliyatları yaklaşık 1-2 saat sürüyor. Uzun ameliyatlar değil. Hastayı bir gece hastanede yatış oluyor. Bir ay özel sütyen kullanılıyor. Hastanın ödemi, şişliği genelde bir ayda normal haline geliyor.
Şimdi çoğu kadının merak ettiği bir şey daha var. Bu takılan protezler, meme protezleri kanser taramalarında mamografi olsun, meme ultrasonu olsun, meme MR'ı olsun, memede bir kitle varsa bunun görüntülenmesine engel teşkil eder mi?
Aslında bu çekilen, yani yapılacak olan tetkike bağlı ya da okuyacak olan radyoloğa da bağlı diyebiliriz. Aslında engel teşkil etmemesi gerekiyor. Biz meme ameliyatı yapmadan önce mutlaka görüntüleme istiyoruz. Eğer hasta 40 yaşın üstündeyse mamografi ultrason istiyoruz. 40 yaşın altındaysa sadece meme ultrasonu istiyoruz. Meme büyütme ameliyatından sonra protez ameliyatı konulan hastalarda da 2 yıl sonra MR çektirmesini, sonra da sonraki 3 yılda MR çektirmesini istiyoruz. Yani dolayısıyla bu aslında engel değil, dediğim gibi okuyacak olan biraz radyoloğun tecrübesine de bağlı bu.
Şimdi biraz önce şuna vurgu yaptınız. Özellikle dediniz meme küçültmek isteyen ya da meme dikleştirmek isteyen kadınlarda eğer bir doğum, hamilelik, emzirme süreci olacaksa operasyonun yapılmasını daha sonraya öneriyorum. Şimdi tabii kadınların doğum sonrasında vücutlarında pek çok emzirmeye de bağlı değişiklikler oluyor.
Evet.
Günümüzde en çok uygulanan yöntemlerden biri olmaya da Mommy makeover, yani annelik estetiği girdi.
Evet.
Annelik estetiği konusunda biraz bilgi verir misiniz? Ne oluyor, neler yapılıyor?
Şimdi annelik estetiği şu demek, biz yani gebelik sonrasında hem memede hem karın bölgesinde deformasyon oluyor ne yazık ki.
Evet.
Memede sarkma olabiliyor ya da memede büyüme ya da tam tersi memenin içi boşalmış olabiliyor. Yani karın bölgesinde karın kaslarında hamileliğe bağlı olarak karın kaslarının birbirinden ayrılması, yine karın cildinde sarkma ya da çatlaklar oluşabiliyor. Biz bu mommy makeover, yani annelik estetiğinde ne yapıyoruz? Karında germe, eğer kaslarda ayrılma varsa aynı seansta o kasları birbirine yaklaştırıyoruz. Yani normal anatomik pozisyonuna getiriyoruz ve bombe karını görüntüsünden hastayı bu şekilde kurtarmış oluyoruz. Aynı zamanda da fazla cildi alarak, yani karın germe ameliyatı da yaparak hem hastanın çatlak olan cildinden hastayı kurtarmış oluyoruz, hem de daha ince bir bele sahip olmasını sağlıyoruz.
Memede de hastanın tabii ki memedeki problemine göre karar veriyoruz. Eğer meme çok sarkmamışsa, sadece içi boşalmışsa bunu meme proteziyle doldurarak yine dolgun bir meme elde ediyoruz. Ama hem sarkma olmuş hem içi boşalmışsa bu sefer hem dikleştirme yapıyoruz, aynı seansta da meme büyütme amaçlı protez uyguluyoruz.
Sohbetimizin sonuna yaklaştık. Yine konuşmamız gereken önemli bir konu var. Kök hücreyle anti-aging uygulamaları. Bu konuda neler yapılıyor? Kök hücre nedir? Nereden alınıyor? Sizin de yeni yayınlanan bir kendinize özgü bir yönteminiz var. Ben sözü size bırakayım programın sonunda.
Kök hücre gerçekten çok, kök hücre ile ilgili sosyal medyada çok bilgi kirliliği var açıkçası. Acıbadem Altunizade Hastanesi'nin kök hücre merkezinin ben aynı zamanda plastik cerrah olarak görev yapıyorum. Hastane açıldığından beri yaklaşık 5 yıldır. Dolayısıyla kök hücre ile ilgili çok deneyimlerimiz var. Kök hücre şu demek, yani ana hücre demek ve bunu biz iki şekilde elde edebiliriz. Bir, kemik iliğinden elde edebiliriz ama bunu estetik amaçlı kullanamayız. Bu genelde lösemi dediğimiz kan kanserlerinde ya da çeşitli kanser tedavisinde kullanılır. Diğeri yağ kaynaklı kök hücreyi ise genelde tercihimiz karın bölgesinden almak. Bunu biz sedasyon altında, yani hafif anestezi altında yapıyoruz ve özel liposuction yöntemi ve özel liposuction aletleriyle, özel solüsyonlarla, yani normal liposuction tekniğiyle değil, bu çok önemli. Çünkü o aldığımız kök hücreye zarar vermeyecek yöntemlerle almamız gerekiyor. Bunu alıyoruz, sonrasında laboratuvara veriyoruz. 3,5 saat sonra laboratuvar bize elde ettiği kök hücreyi veriyor ve biz aynı gün hastamıza yüzüne, boyun bölgesine, yine dekolte bölgesine, gerekirse saçına uyguluyoruz. Ve bunun etkisini biz 3 ay içerisinde görüyoruz. Kök hücre ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Kök hücre kulak arkasından alınan hücre değildir. Kulak arkasından alınan hücre fibroblasttır. Yani vücudumuzda kolajeni üreten hücrenin adı fibroblasttır. Kök hücre de isterse kıkırdağa dönüşebilir, fibroblasta dönüşebilir ya da kemik hücresine dönüşebilir. Bunu ne yazık ki sosyal medyada kulak arkasından alınan hücreyi fibroblastı kök hücre olarak söylüyorlar. Lütfen buna kanmasınlar. Çünkü ana hücre, yani stem cell dediğimiz hücre yağ kaynaklı, estetik amaçlı alıyorsak bunu yağ kaynaklı alıyoruz ve özel liposuction yöntemiyle plastik cerrah tarafından elde edilerek yapılıyor.
Ben çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim.
Kısıtlı süremizde gerçekten çok güzel ve değerli bilgiler verdiniz. Çok güzel anlattınız. Ağzınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.